Kızlar toplanın. Sevgilimizin, eşimizin en çok hoşuna gidecek o hediyeyi yapıyoruz bugün. Saçımı topladım ve artık hazırım. Öpücüklü sivit akımı vardı bir ara. Ben de o akımdan esinlenerek Burak'a güzel bir hediye yapmak istedim. Ama bu işte bir terslik var. Bu ne? Olmuyor bu. En başlarda hayalimdeki gibi olmadı ama toparlayacağız, merak etmeyin. Hemen bir kat daha ruj ve öpücük ama ay bu işte bir terslik var, kafayı yiyeceğim. Ben çok detaycı biriyim. Siz bana hiç bakmayın. Bu ses kaydını bile alırken siliyorum, tekrar siliyorum. Ay bıktım bu huyumdan ya gerçekten. Ben şöyle otomatiğe bağladım. Hızlı bir şekilde tablonun yarısına kadar geldik sonunda. Bu arada bu tablo için en sevdiğim rujumu harcamak zorunda kaldım. Çünkü diğer rujlarımın hepsi mattı. Ve artık öpücüklü tablomuz bitmek üzere. Şu yüzümün bir haline bakın bak. Zoom al, yakınlaştır. Ha. Neyse rujum bitmedi en azından. Bekle bekle, son bir işim daha kaldı. Kırmızı mat rujla minik minik kalpler çiziyorum şimdi tabloma. Ve sonunda bitti. Tam hayalimdeki gibi olmadı ama bence yine de bir gideri var yani. Burak'ın tepkisini çok merak ediyorum. Önemli olan hediye değil düşünmektir. Kız kalk kalk hemen git sevgiline bu tablodan yap. Beni yalnız bırakma.